Zombi oyunumuzun dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölüm sokakların altında, kanalizasyonda geçecek. Robotlar beni buradaki ekrandan, sen de beni buradaki ekrandan izleyeceksin. Hadi gidip kanalizasyonda zombi avlayalım. Gel çükü çükü tayıp. Aa, işiyor.
İlk defa işerken gördüm Çükütay'ı.
Ben de ilk defa işerken gördüm. Sıpaya bak. <laughs> İşiyor lan, gördünüz mü oyunun gerçekçiliğine? Bayılıyorum bu oyuna. Oh Çükütay saldır oğlum.
Down south side of forty-third.
Çükütay tut tut tut. Çükütay onun işini bitirdi abi. Çükütay her zaman iş bitirici bir köpek ya. Bakalım bakalım başka neler var.
Watch your step, bud. There's a whole alphabet of hepatitis down here.
O ne oğlum, zombi geliyor zannettim. Bu ne lan? Bunu çevirttirebiliyor muyum? Aa. Evet, çevirttirebiliyorum. Ne oluyor bunu çevirince? Çükütay yakala oğlum şunu.
Attack!
Çükütay ne, ne, ne yapıyorsun? Falso alamadı Çükütay.
Çükütay'ın kafası karıştı.
<laughs> Şuna bak. Isır oğlum. Isır. Tamam, süper. Harikasın Çükütay'ım. Çükütay şuraya da bir müdahale et. Şunu da ben halledeyim. İbrahim kıpırdama. Kıpırdama İbrahim. <laughs> Kemal Sunal'ın dediği gibi. Kıpırdama İbrahim. Şuradan şunu alalım abi. Şurada cephanelerimiz var. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Oo bak buradan gelebilecek mi o? Çükütay. Çükütay, Çükütay tut Çükütay. Bak eğiliyor bir de bak. Çükütay buraya gelmesin. Çek onu. Lan buraya geldi. Gel buraya gel. Çükütay <laughs> buraya geldi. Çükütay ısır oğlum onu. Aa arkadaş gibi çıkıyor. Tut yakala ha. Ha parçala onu Çükütay. Parçala onu.
Parçala onu Çükütay, ısır onu ısır.
<laughs> Vektöre bak. Tamam parçala onu Çükütay. Öldür onu Çükütay. Hadi gidelim. Tamam şimdi neredeyiz bakalım. Bunu parça pirçik etmişler. Gel bakalım Çükütay. Evet buradayız. Oo. Aşağısı şu canlı mı? Kesin canlıydı abi. Şu da canlı bak. Bir şey olmadı ki. Oradaki Desert Eagle mı lan? Aha Desert Eagle buldum. Harbi orada Deagle buldum. Wiggle wiggle wiggle. <laughs> Tamam Çükütay sen aşağı. Çükütay aşağı in. Aa ya da ver bakayım. Bir dakika, bende bomba yok mu? Var. Niye el bombasıyla bitirmiyorum bu işi? Hop. Bay bay çocuklar.
This ain't working, buddy.
Of var ya. Anahtarlık gibi bende kaldı. Şu ölmüyor ya. Şunu nasıl öldüreceğiz ya? Çükütay bir tane daha bomba alayım. Çükütay şunu ödünç alıyorum, sana geri vereceğim, tamam mı? Bakalım ne olacak?
Ain't working. We gotta team up here, buddy.
Lan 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 lan.
Bulletproof Freddy, now I've seen everything.
Ulan var ya, yemin ederim bombalarla onun gücü azaldı. Bir de zırhlı işlemiyordu. Tamam, Çükütay orada sağ kalan var mı? Bak bakayım. Yok herhalde.
Go on, boy.
Ebelemece oynar gibi oynuyor. Yok. Şimdi abi şunu alacağım. Şunun güzelliğine, tasarımına bak ya. Onu değil. Şunu bırakacağız abi. Sen buraya. Yok. Sen buraya. Ops. Sen oraya. Evet. Hayır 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 hayır. Bunu al. Şunu koy. Şöyle oldu. Şunu al. Heh. Böyle olacak. Tamam. Çünkü bu yirmilik pek şey değil. At bunu. Şarjörünü de alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz mermi bize lazım oluyor her zaman yani. <laughs> Yukarıya çıkacağız da onu nasıl indireceğiz?
Aa Çükütay gene işiyor.
<laughs> Evet, gene işiyor Spa, gene işiyor. Evet, işe de gitti. Tamam, şimdi bunu nasıl indireceğiz?
Çükütay'ı kullan Diji.
Aynen. Çükütay'ı kullanayım. Doğru. Doğru söylüyor. Çükütay'ı kullanayım. Çükütay indir şunu, koş. Bakalım nasıl indireceğim Çükütay. Çükütay ne yapıyorsun? Çükütay. Çükütay şunu indir şunu. Hey maşallah Çükütay'ıma bak benim. Gördünüz mü ne yaptı bak. Çek çek çek. Ha? Oo aslan Çükütay'ım be. Ulan var ya. Ulan çükü çükütay tay tay çükütay. Sana şarkı yazacağım. Evet. Nereden gidiyoruz oğlum? Sen yolu göster bakayım bana. Şuradan mı? Tamam. Hoppa. Orayı açtık ama şuradan da biraz cephane toplayalım ya. Oy! Bura cephanelik gibi çocuklar. Süper, bayağı bir aldım. Burada ne var? Aa, pizza dilimi var. Çükütay. Çükütay gel buraya. <laughs> Çükütay'ı besleyelim biraz. Al oğlum.
Who's a good boy?
Ye babam.
Good boy?
Ye babam. Ye, ben de yiyeyim. Normalde parazit kaparsınız. Sakın köpeğin yediğinden yemeyin. Ben maşallah açım. Hepsini yedim. <laughs> Hepsini yedim ben. Neyse hadi gel. Çükütay gidiyoruz gel.
Masters.
Pervanenin arasında sıkışmış.
Is that you?
Şuna bakın. Pervanenin arasında sıkışmış. Çükütay nerede? Benim elim niye oraya gitti oğlum? Hop Çükütay nasıl geliyorsun? <laughs> Spa'ya bak, kafasına bir tane vuracağım şöyle Spa'nın. Tamam pekala.
You know, it's wild, buddy.
Çükütay saldır oğlum.
Every person I meet wants to rip my head off and eat my brains. Every single person, hundreds of them, thousands.
Gel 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 gel.
And that's all because of just one person. One. Patient zero.
<laughs> Güzel nişancıyım değil mi? <laughs> Harbi güzel nişancıyım ben ha. Ciddi çok güzel nişancıyımdır bak. Benim dedem de iyi nişancıymış. Rahmetli ayağını nişan aldı, vurdu, öldü, o ayrı mesele. <laughs> Lan tabanca. Heh. Çükütay şunu sen al.
Okay, buddy, go.
Çükütay bana gelmesin o. Tamam ben hallettim. Hadi gel. Bakalım şuralarda neler var. Oo, oo, dedemin silahı burada işte bak. Dedemin ayağını vurduğu tabanca burada. Bunu hemen bir test etmek istiyorum. Bir dakika dur. Nerede o? Bir tane zombi yok mu? Çükütay bak senin üstüne test etmek istemiyorum. Aha. Uf be. Ulan başka var mı? E, o kadar uzak mesafeydi zaten. Gidip tabancamızı alalım geri. İşte dedem yanlışlıkla bunu ayağına sıkmıştı. Önemli değil. Şunu alalım biz. Bizim tabancamız o. Çükütay buraya gel. Sana hediye var.
Right there.
Aa arkada bomba yapıcı var. Çükütay ye bakalım köfte. Ye koçum ye. Ye aslanım ye. Ye babam ye.
Who's a good boy?
Afiyet, afiyet olsun ye. Ye bakayım. Ye.
Who's a good dog?
Oğlum bana niye bırakmadın lan? Hani paylaşacaktık her şeyi lan? <laughs> Hepsini yedi evet. <laughs> Harbi hepsini yedi. Neyse önemli değil. Şimdi biz, bizi senden ödünç bir şeyler almıştım. Bak ben borcuna çok sadık bir adamım. Açıl abi. Şu kartı alalım abi. Öyle. Şunun ikisini vurduğum zaman. Çükütay gel buraya.
Okay, go.
Sen buraya gel. Senin cephaneleri biraz dolduralım Çükütaycığım. Aa kalmamış. Şunu. Var mı? Yok. Var. Heh. Şöyle yapalım. Çükütay bir tane de kendime koyayım dur. Bana da çünkü lazım oluyor. Heh. Her zaman Çükütay'ı rahatsız etmeyelim. Bu yok. Mayın yapabiliyor muyuz? O da yok. Ne yapabiliyoruz? Şundan. Ah bundan yapabiliyormuşuz. Çükütay bir tane de böyle var. Gel. Çükütay buraya gel. Al oğlum. İyi lan. Bayağı bir şey yapabiliyormuşuz. Cidden bak bunlar çok hayat kurtarıyor. Bak hiç öyle küçümsemeyin. Gerçekten. Bunlar hayat kurtarıyor. Şöyle döneyim. Size arkamı dönmüş olmayayım. Bir tane daha yapalım. Başka yok. Şundan koy bunu. Şundan bir tane de molotov yapalım. Bunu hiç sevmiyorum ya. Bu, bu boş ya. Bunu boş ver. Yürü gel. Bu kadar. Hadi gidelim. Nereden gidiyoruz? Gel Çükütay gel. Çükütay o ne lan? Çükütay onu anca sen devirebilirsin. Çükütay burası kalabalık. Al şunları. Bu arada şunu hiç kullanmadım. Bir kere bir kullanmak istiyorum. Onu şu ayda kullanacağım. Bunu onda kullanacağım. O yüzden bunu şimdi koyayım buraya. Şunu alayım.
He's a good boy. Yeah.
Oğlum vur lan. Tak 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 tak. Gördün mü? Çükütay gel bakalım. Çükütay bunu bana bırak. Şununla işini bitireceğim.
Hadi gel. Uf be. Ulan iki mermiyle işini bitirdim ha. Şuna bak. <laughs> Süper. Çükütay onun, onun da işi bitti. Şuradan cephane alalım abi. Aç abi şurayı. Oo. Sağ elim nerede? Heh, heh, heh. Bazen bu sağ elimi algılamıyor. Niyeyse. Acaba sol eli kıskanıyor ondan mı oluyor? <laughs>
Bazen ben de Kozmo'yu kıskanıyorum ya hani baba.
ben, ben de diyor Kozmo'yu kıskanıyorum diyor. Spa'ya bak. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle bir gidelim. Nerede abi bunlar? Ha bir dakika dur. Şurada cephaneler var. Cephaneleri alalım. Çükütay gel.
Hey, buddy, over here.
Oy Çükütay burası kalabalık ya. Şunu patlatabiliyor muyum? Of be Çükütay. Bir şeyle hallettim ben. O ne lan?
Get him, boy.
Çükütay. Çükütay beni bırakma. Bunu, bunları halledemeyecek abi. Daha büyüğünü alalım.
Oh, who's a good boy?
Ulan var ya heyecandan konuşamadım yemin ederim. Çükütay neredesin? Çükütay saldırsana, niye boş boş duruyorsun? Ulan bir de kalkıyor bir de yerden beni öldürüyor. Tipe bak ya. Abi orayı değil silahtan tutacaksın ya. Heh.
Good night, Freddy.
Ne yaptın baba sen ya?
Valla ben de ne yaptığımı bilmiyorum oğlum. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Ya şu an heyecandan konuşamadım bile. Üstüme birden gelince heyecanlandım. Allah'tan şu vardı var ya, şu olmasaydı çoktan perttim. Çükütay.
Okay.
Saldır. Bunun mermilerini boş harcamayalım. Geri koyalım abi. Koyduk mu lan? Tamam dur. Sağ elimde bir sıkıntı var çünkü. Hı, tamam hadi gidelim. Çükütay parçala onu. Burada ne varmış abi? Oh cephanelere bak cephanelere. Şurada iki tane cephane de burada var. Oraya nasıl giriyorum lan? Orada orada silahlar var çünkü. Getir şunu bana Çükütay. Aa vallahi getiriyor. Çükütay getir onu bana. Getir oğlum. Hay bari ulan var ya senin. Vektör senin daşşanı yesin.
Bana ne bana ne? Ben iyi yiyorum. Kozmo yesin. Yemem ben, bana ne bana ne? Bana ne bana ne?
<laughs> Tamam tamam yemesin sus tamam. <laughs> Saldır saldır Çük, Çükütay saldır. Aslan çük Çükütay daha çük Çükütay. Parçala oğlum onu komandoya. O ne lan? Lan oğlum. He? Böyle durma burada.
Oh, that was a juicy one.
Üşürsün çünkü. Üşüdüğü için vurdum. Üşümesin diye. Tamam. Lan Çükütay sen miydin? Açıl lan. Ya bu arada fullüm ben alıyor, alamıyorum ki aşağı gidiyor full olduğum için. Çık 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 çık. Oo burada ayı var abi. Size özel tabancam burada.
Ulan anca öldürdük lan. Uf be. Ulan bir şey de alıyor yemin ederim. Şahane bir şey. Şimdi şunları da alalım. Sen gel, sen gel. Sen gel abi. Yürü bakayım. Şunu da alalım. Çükütay gidiyoruz. Yürü gel oğlum. Buraya kadar çıktık. Çükütay. Ulan Çükütay benden önce geliyor. Hayalet gibi it ya. Burayı açalım şöyle abi.
Oh, phew.
Çok şükür medeniyet gibi bir yere geldik bak.
Feel like we've been breathing pure methane the last half hour.
Hemen buralarda ne var abi? Aha. Başka şurada. Bu ne lan? Bir şeye dokundum korktum. <laughs> Ne lan o? Ha şurasıymış. Allah seni ulan. Yok yok burası çıkıyor. Çıkmayacağız Çükütay gel. Oh be çok şükür be.
Of be, aydınlık ne güzel. Çok sevindim şu an Diji Baba.
Vallahi ben de çok sevindim şu an. Şimdi Çükütay sen şunu al hemen.
Quarantine wall.
Al oğlum sen onu.
Some of my construction buddies thought they'd hit the big time getting on this contract.
Geri kalanı bana bırak. Geri kalanı ben halledeceğim. Şov yapacağım burada.
Four and a half million tons of concrete, and it did precisely jack shit.
Ulan bir tane mermi kalmış. O da senin kısmetinmiş bak.
And stay down.
Çükütay sen şunu al. Bu arada hammerlar var. Oh içinde şarjörler de var. Süper, aldıysak ne mutlu bize.
Way to go, buddy.
Bak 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 nereden geliyor bak. Hele Çükütay burada bir problemimiz var.
On you go.
Bu büyükle halledeceğiz abi. Ama olmaz ki ya. Mumdire fiske hepsi her şey desem olmuyor mu? Çükütay.
Get him, buddy.
Çükütay koş.
Way to go, buddy.
Ya vallahi toplu geldiklerine ben de çok korkuyorum ya. Şurada bir tane daha var. Hadi gidelim oğlum yürü. Ulan bunun bayağı cephanesini harcadım ha. Oh çok şükür geçtik geldik. Çükütay yürü oğlum.
After the morning we've had, I feel like we both deserve a nice
Of çok şükür be. Zombi oyunumuzun dördüncü bölümünü bitirdik. <laughs> Ciddi ciddi bayağı bir uğraştırdı. Kanalımızı takip edip videolarımızı like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma da yazın. Yeni videoda görüşürüz. Schweizer. Schweizer.